10 dakikada öyle güzel olayım ki şöyle cildim ışıl ışıl parlasın, tertemiz olsun, lekeler, kırışıklıklar gitsin istiyorum diyorsanız o zaman Hobifun YouTube kanalında yeni bir tarifle beraberiz. Hemen şunu izleyin, bir deneyin. Muhteşem ürünler birleşiyor. Çok kuvvetli ürünler. Zencefil ve aspirini bu tarifle birleştirirseniz, bu şekilde uygularsanız 10 dakika sonrasında cildinizin nasıl değiştiğini birkaç kullanımda göreceksiniz. Küçücük bir parça zencefili al. Bunu buzluğa atıp sonrasında soyarsan suyunu elde etmek ve kabuğunu soymak çok daha kolay oluyor. Zencefil özellikle leke gidermede, cildi temizlemede, antioksidan ve antiinflamatör özellikleri sayesinde bakteri, o ciltteki enfeksiyon oluşumunu önlemede inanılmaz etkili, kan akışını hızlandırıyor, hücreleri yeniliyor. O cildinizin kaybettiği elastikiyeti size geri kazandırıyor. Zencefil suyunu aldık. Ben biraz fazla ölçüde aldım. Başka tariflerde de kullanıyorum. Çünkü bize sadece bir yemek kaşığı zencefil suyu yeterli. Azıcık bir parça sizin işinizi görecektir yani. Şimdi aspirin kullanacağız. Dilerseniz böyle Coraspin, bebe aspirinlerinden 4 tane. Derseniz ki normal o 500 miligramlık aspirinlerden kullanacağım. O zaman 2 tanesi yeterli olacak. Ben 4 tane o Coraspin'den aldım. Zencefil suyuyla bunu birleştireceğim ama daha kolay bir şekilde çözülebilmesi için aspirinleri önce şöyle bir güzel ezin. Cildinizdeki sadece lekeli alanlara lokal uygulamada yapabilirsiniz. Tüm cildinize de uygulayabilirsiniz. Kesinlikle ellere de uygulanması gereken çok etkili bir tarif. Şimdi aspirinler toz haline geldi. Uygulamayı ben cam bir kabın içerisine aktararak yapıyorum. Çünkü sonrasında bunu muhafaza etmek çok daha kolay olacak. Dilerseniz sprey şişesine de aktarabilirsiniz ama 4 tane aspirin ezdikten sonra üzerine 1 yemek kaşığı az önce hazırladığım zencefil suyunu ekliyorum. Sadece bu ikiliyi iyice karıştırdıktan sonra cildinize sürebilirsiniz. Cildinizi bununla temizleyip çok daha güzel hale getirebilirsiniz. Ama fazla kuvvetli olur. Cildiniz hassassa mutlaka gül suyu ekleyin. Bakın 2 tane farklı gül suyu gösterdim. Kullandığım doğal harika bir gül suyu. Varsa böyle güzel bir gül suyu bulmaya çalışın. Üzerine 3 yemek kaşığı bu doğal güzel gül suyundan ilave ettim. Hem geniş gözenek problemlerinden kurtulalım. Cildimiz şöyle bir nefes alsın istiyoruz. Hem lekeler gitsin hem kırışıklıklar gitsin. Cildimiz ışıl ışıl olsun istiyoruz. O yüzden Zencefil suyu. O yüzden aspirin, o yüzden gül suyu. Bu üçlüyü karıştırdığınızda sonuç harika olacak. İçerisine pamuk petler atarak cildinizi temizleyebilirsiniz. Pamuk petlerin aynı taraflarını kullanmamaya özen gösterin. Yani bunu kullandınız, tersini çevirin tekrardan uygulama yapacaksanız. Cildinizde herhangi bir enfeksiyon varsa, sivilce böyle iç iltihap dolu bir sivilce varsa bunu diğer taraflara yaymamaya özen gösterin. Öyle durumlarda lokal uygulama yapın. 10 dakika beklettim. Sonra şöyle ılık ve soğuk suyla sonrasında da yıkadım ellerimi ve güzel de bir krem sürüyorum, nemlendiriyorum. Tariflerde uygulamayı yaptıktan sonra cildiniz biraz yorulacak. O yüzden güzel bir nemlendirme işlemi, güzel bir masaj işlemiyle de kendine gelecektir. Çok daha iyi olacaktır. Bunun içerisine toplamda ben 7 tane pamuk pet atıyorum. Güzel bir emilim oluyor. Verdiğim ölçülerle yapacaksanız 7 pamuk pet işinizi görür. Derseniz ki ben bunu pedlerle kullanmak istemiyorum, bir sprey şişeye aktarıp onunla şöyle yüzünüze bir güzel sıkar, ellerinize bir güzel sıkar. 10 dakika bekletir. Sonrasında yıkarsınız. Öyle de çok güzel olacaktır. Ama ben bunu böyle hazırlayıp buzdolabına atıyorum. Bunu yaklaşık 7 tane kullanıyoruz dedik. Yaklaşık 10 gün, 15 gün muhafaza edebilirsiniz. Ama ben tarifleri hep mümkün olan en az ölçüde yapıp taze taze, etkisi kaçmadan kullanmayı tavsiye ediyorum. Evet, zencefil, aspirin ve gül suyuyla hazırladığımız, şöyle birkaç dakikada hazırladığımız ama günlerce bizim işimizi görecek ve çok hızlı sonuç almamızı sağlayacak olan bu harika su hazır hale geldi. Kapağını kapattım. Buzdolabına gönderiyorum. 7 kez kullanacağım bunları. Tüm ellerime kullanacağım. Tüm yüzüme kullanacağım. Tarifi kullanmadan önce daha da etkili olsun istiyorsanız önce şöyle bir güzel buhar uygulaması yapın. Cam bir kabın içerisine sıcak su dökün. Böyle bir havluyla yüzünüzü kapatın. Şöyle bir temizleyin. Yani yüzünüzde günün kiri pisi kalmasın. Bütün kalıntıları bir akıtın. Deyin ki artık cildim yapacağım uygulamaya çok hazır halde, tertemiz. Gözenekleri açtım. Ona vereceğim tüm ürünleri bir güzel emecek ve bana etkisi daha fazla olacak. Şimdi iyice temizledik. Buhar uygulaması yaptık. Bu hazırladığımız zencefil, aspirin, gül suyu tarifini uygularsak sonuç çok daha etkili olacak. Bir tane pamuk pet aldım. Şöyle buz gibi buzdolabından çıkarttım. Soğuk soğuk uygulama yapıyorum. Kan akışını hızlandırıyorum. Boyun dekolte bölgesine bolca sürün. Özellikle doğum lekeniz varsa, Özellikle güneş lekeleriniz varsa o bölgelere bolca sürün arkadaşlar. Göz altına en son sürün çünkü orada çok az bekleteceğiz. Lütfen ona dikkat edin. Özellikle cildiniz hassassa çok kuvvetli bir tarif. İlk uygulamada şöyle bir kendinizi gözlemleyin. Dikkatli bir şekilde uygulayın arkadaşlar. Aşırı bir yanma, kızarıklık varsa bırakın, kullanmayın. Gül suyuyla bir güzel temizleyin. Ben 10 dakika beklettim. Ondan sonra cildim şöyle bir tertemiz oldu. Yıkadım. Aldım elime, kendi yaptığım güzel ozon yağıyla çok güzel bir krem yapmıştım. Bu tarif üzerine ozon yağı kullanmak müthiş oluyor çünkü cilt temizlendi, gözenekler açıldı, lekeler gidiyor. Üzerine de şöyle ozonla güzel bir nemlendirme, ferahlatma, cilt germe çok iyi gelecek. Aşağıdan yukarı, içten dışa doğru da her zamanki gibi masajımızı yaptık. Alındaki kırışıklıklar, göz kenarındaki kırışıklıklar, yüzümüzdeki lekeler bu harika ama pratik ama çok etkili tarifle uçup gidiyor. Ne kadar sıklıkta kullanalım? Bunu haftada 2-3 kez düzenli olarak kullanmaya devam ederseniz cildiniz gerçekten çok daha güzel olacak. Bu pamuk petleriyle cildiniz her uygulama sonrası bakın gerilecek, ışıldayacak ve hani böyle porselen cilt diyoruz ya, öyle güzel, kendinizi daha iyi hissettiğiniz bir cilde kavuşacaksınız. Bence siz de şöyle kendinize bir 10 dakika ayırın. Bu zencefil, aspirin, gül suyu tarifini kullanın. Cildiniz çok daha güzel, pürüzsüz, lekesiz, gözeneklerin daha sıkı, daha temiz olduğu, sivilce, akne problemlerinin, o cildinizdeki çukurlukların, solgun, kötü görüntünün gittiği, şöyle kendinizi daha güzel, iyi hissettiğiniz bir duruma gelsin. Umarım videoları beğeniyorsunuzdur. Hobifun YouTube kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı, buraya bıraktım. Diğer videoları izlemediyseniz onları da izlemeyi, tarifi denerseniz de bizle sonuçları paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.